Arkadaşımız kendi başına bir yelek kesmeye çalışmış. Anlatabiliyor muyum? Kestiği yelekte uygulama hataları çok var. Yaka burada nasıl olmuş? Böyle üstüne binmiş. Bu bizim arkayı yerleştirirken dikkat etmediğimizden kaynaklanan bir şey. Farz et biz arkayı kestik. Arkayı kestiğimizde önümüzü yerleştiriyoruz. Farz edelim önümüzde pat var ya da yok. Olduğunu düşünelim. Bakın arka ortayı buraya kadar tam getirdikten sonra şu ön tarafını göğsün üstünden ne yapıyorduk? Buraya sıfırlıyorduk arka ortasını. Doğru mu? Biz böyle yapıyorduk. Tekniğimiz bu bizim. Öyle değil mi? Bir de burada kavadura koyma hatamız var. Demin de izah ettim. Kavadurayı koyarken böyle içeriye doğru oyuntu vermeyin. Kavaduranın şuradan indirdiğimiz yaka açıklığı neresiyse şurasının düz gelmesine dikkat. Şöyle durursa yaka çok oyuntulu olur. İkincisi, üçüncüsü. Burada bizim yapacağımız bu yakayı kapatacağız. 2-3 tane toplu iğne rica edeyim hemen. Bakın. Bu yaka çok açık. İçindeki biyeyi sökeceğiz. Tabii benim gösterdiğim çalışmaların buradaki uygulamada hiçbir alakası yok. Yok yani. Anlatabiliyor muyum? Tamam. Biraz bir şeyler öğrenmeye, yapmaya çalışmış ama arkadaşımız hataları çok. Ha, beden kesimini, aksesuar yerleştirimini beğendim. Kumaş şeyini, uygulamasını, renk tonlarını birbirine yerleştirmişsin, o güzel ama bazı yerlerde bizim neyimiz var arkadaşlar? Hatamız büyük. Şimdi biz bu yakayı düzeltmemiz için ne yapabiliriz? Düzelmez demiyorum ben. Gayet de hoş bir şekilde yakamızı hem kapatırız hem de şu önümüzü ayarlama yaparız. Bakın. Göğsümüzün hizasına doğru bir buradan pens alırız. Yaka kapatmada açık yakaları. Bir de aynı karşılaştırma yaparak bir de buradan alırız. Nasıl mı? Tabii burayı söküyorum. Burayı sökmeden olmaz. Şimdi ben sökmeyeceğim. İşaretimizi alalım. Yakanın kapalışına bakalım ondan sonra.
Buyur hocam, elinden bak.
Tek tek alayım Halime Hanım. Bakın. Yukarıya doğru yavaş yavaş pens şeklinde içeriye giriyorum bakın. Ha, bu açık yakalarda nasıl kapatma yapılır, nasıl düzenleme yapılır onu gösteriyorum. Bunun sökülüp yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Şuraya aldım. Bakın. Şuranın duruşu gayet düzgün durdu.
Yakamız kapanacak. Anlatabiliyor muyum? Tabii bunda bir uygulama yapmamız lazım söküldükten sonra. Pensimizi yapıyoruz. Ortadan açacağız çünkü kumaş kaşı bir kumaş. Düklalı ama kaşı kalın. Onun için buranın tekrar düzelmesi lazım. Buraya daha henüz ilik açmamış, gayet mantıklı bir şekilde davranmış. İlik açsaydı burayı sökmem lazımdı. İlik açmamış. Şimdi aynı tekniği burada da yapıyorum bakın. Deminki şu şekilde birbirinin üstüne geliyordu. Aynı tekniği burada da yapıyorum. Tabii bunları işini eliyorum ama aynı da olabilir. Olmayabilir. Tek tarafı neresi düzgünse oraya göre karşılaştırma yapmam gerekiyor. Bakın burada ön yakamın, ön ortamın duruşu gayet muntazam bir şekilde oldu bakın.
Evet, toparlandı.
Anlatabiliyor muyum?
Evet hocam.
Yani burayı ilk önce söküyoruz. Düzenlememizi yapıyoruz. Beklettim. Başlayalım. Şöyle yaklaşıyorsun. Arkadaşlar şimdi biz yakamızı ayarlamıştık. Bakın. Burada biz ne yapacağız? Yaka pensi yani göğüs pensini yakaya kaydırmış olacağız. Onun için burayı bu şekilde çeviriyorum. Aldığımız pensimizi ne yapıyoruz arkadaşlar? Karşılaştırma yapacağız ya. İç taraftan sağlı sollu bunu ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Nereye kadar? Pensimizin ucuna kadar bakın. Burası. Çıkartıyoruz iğnemizi. Arkadaşlar sessiz olun. Bakın. Bunu çıkartıyorum. Karşılaştırma yapmam lazım bakın. Aynı tekniği bu tarafa da yapacağım. Arkadaşımız kendi başına bu uzun bir etekmiş.
İşgüzarlık İşgüzarlık yaptım hocam güya.
Kesmiş efendim. O yok.
Övünecektim kendim.
İşgüzarlıkla alakası yok. Güzel bir uygulama yapmışsın ama bazı yerlerinde hatalar yapmışsın. Bunları da düzelterek yanlışlarımızı doğrulayarak tamamlayabiliriz. Çünkü önemli olan ne? El becerimizi genişletmek. Bakın burada ben ne yaptım arkadaşlar? İşaretimi aldım. Burada benim pens işaretim var. Şu şekilde iğnemi buraya takıyorum. Pens bitimimin ucuna. Çeviriyorum. Arkadan aynı yerimin işaretini alıyorum. Burada da ne yapıyorum? Karşılaştırıyorum.
Aynı şekilde penslerimi bir dikiyorum. Ondan sonra yakamı ne yapacağım? Şekline göre oyacağım. Yakamı kapatmış oluyorum. Bu önü kapalı sıfır yakalarda da böyle bir şeyler olabilir. Çok yaygınsa nervürle, anlatabiliyor muyum? Burada bir sık sık nervürle buraları yapabiliriz. Ya da 3-4 tane yatık kırmalarla yapabiliriz. Yakamızı açık şeklini istediğimiz şekilde kapatmış olabiliriz. Anlatabiliyor muyum? Şimdi buranın pensini yapalım. Yaka oyuntusunu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ne yaptık? Karşılaştırmamızı yaptık. Ön tarafımızı yakamızda ne yapıyorduk? Pensle kapattık. Hataları göstermiştim. Tabii şu iç kısımlarındaki uygulamalar da yanlış. Onları da göstereceğim. Şimdi iki omuzu birbirine yerleştiriyorum. Hemen top iğneni alıyorum. Bakın iki omuzu birbirine yerleştiriyorum. Yakamızı oyacağız. Üstümüze bir takacağız. Duruşuna bir bakacağız. Arkadaşlar biraz sessiz olun. Şu kapıyı da örtelim. Şimdi pensler bizde mutlaka öne yatması gerekiyor. Omuza hiç pens yatmıyor. Ama ben bunu açmayı düşünüyorum. Kumaşımız kalın. İnce bir kumaşla mutlaka öne yatırıyoruz. Aramızı açıyoruz. Güzelce bir ütülüyoruz. Dediğim gibi geniş, uzun bir eteği arkadaşımız, kutluyorum kendini. Değerlendirmeyi güzel, geri dönüşümü güzel düşünmüş. Bu şekilde ayarladım bakın, karşılaştırdım. Burada benim yakam rahatlıkla kapanıyor bakın. Bunları açarak uygulama yapmam lazım. Dikiş paylarını açıyorum. Şimdi demin de dediğim gibi kavadura kimdeyse alayım arkadaşlar çarçabuk. Gerçi buradaymış. Buradaymış, evet. Bakın şimdi demin arkadaşımın ya da kendi başına yaptığı uygulama şu. Normal açıklığımız burada bize yetiyordu.
Evet.
Görünüşte. Açıklığımız bu ama arkadaşımız kabadurayı şu şekilde yerleştirmiş. Bakın şu oyuntuyu vermiş. Oyuntuyu verince ne oluyor? Hem esneme oluyor hem bir de taktığımız zaman burası bu şekilde demin gördüğünüz kabarıyor. Bizim kabadura koyuş şeklimiz şu. Bitim noktamız burası. Dikişlerimizi açtık. Omuz şeyimiz burası. Yaka oyuntumuz bakın. Burada da az bir şey hata var. Onu da göstereceğim. Kabaduramızın burası buraya dik olarak gelsin arkadaşlar.
Buraya dik olarak gelsin. Bunu bu şekilde yaptığımız zaman burayı düz geçiriyoruz bakın. Burayı bu şekilde yaptığımız zaman bir yere taksak da pervaz taksak da buradaki kabarma esneme olmaz. Burayı keseyim. Bir uygulama daha var bir yerde. Bunu da aydınlatayım. Mutlaka buraları açarsak tekniğimize uygun kesimimizi yaparız. Şimdi arkadaşımız burayı ucundan bu şekil yapmış ama tekniğimiz o değil. Tabii Filiz'e anlatıyoruz bazen, Filiz'e değil hepinize, ama bazen ya unutuyorsunuz ya da kafanıza göre ya ben böyle yapayım daha güzel olur gibicesine götürüyorsunuz. O olmaz. Şurayı overlock'u söküyorum. Filiz bunu 3 iplikte çekmiş. 4 iplik değil. Ama çime çekmemiş, isabet olmuş çünkü sökülecekti. Sadece overlock'unu kesiyorum bakın. Kumaşı kesmiyorum. Overlock'un ucunu alıyorum. Kolay söküm yapılsın diye. Anlatabiliyor muyum? Overlock'ta zorlanmayın. Şimdi ilk önce bizim dikeceğimiz dikiş mesafesi şu kadar. Bir de taksak, pervazı da taksak dikiş mesafemiz o kadar. Ama bizim burada yapacağımız nokta ilk önce önümüze koyduğumuz patın ilk önce ucunu temizlememiz lazım arkadaşlar. Bu pat böyle normalde takılması gerekiyor. Ama ilk önce ucunu çeviriyoruz. Tersinden bir makine çekiyoruz. Toplayın alayım. Demin ki çektiğimizle şimdiki çektiğimizin arasında dağlar kadar fark olacak. Burayı yaptık. Çeviriyorum. Buranın temiz olması lazım. Bunu buraya yerleştirdiğim zaman bakın. Farz et. Biye takacağım. Ya da pervaz takacağım. Anlatabiliyor muyum? Tabii Filiz'in uygunsuz bir çalışması olduğu için kesimlerde bir yerlerin verev gibi kesmiş ama tam verev değil gibi.
Kumaş yetersiz hocam.
Ama bunu kullanmak zorundayım. Bunu birazcık incelteceğim arkadaşlar bakın. Çünkü çok kalın. Bunu eklemesi lazım Filiz'in. Öbürüyle ekleyeceksin Filiz. Bunu buraya taktık. Bakın. Bunu iki kat çalışalım. Daha düzgün olacağına inanıyorum. Bunu buradan yerleştiriyoruz. Üstüne.
Tam dikeceğim yere bakın. Tek de koyabilirim, çift de koyabilirim. Dikeceğim yere bunu yerleştiriyorum. Bu şekilde. Az da dikiş payını atıyorum. Bunu buradan bir ayaktan biyemizi hafif esnetmemiz gerekiyor bakın. Altını rahat, biyemizi hafif esnetmemiz gerekiyor. Bunu buradan yaptıktan sonra ne yapıyorum? Burayı da tabii ki dikiyoruz arkadaşlar. Ben buraya iğne takmayı unuttum. Çünkü içi iğneli henüz daha. Buraya kadar diktim geldim. Çeviriyorum. Bakın. Buralara çıt atıyoruz. Bu şekilde. Çeviriyorum bunu. Çevirmeden önce bakın. Şurayı dikiyorum. Çevirmeden önce ne yapıyorum arkadaşlar? Buna ben bir bu tarafa yatırarak buraya bir çima alıyorum. Çimayı aldıktan sonra bunu bu şekilde beraberinde kapatırsam şu uç kısmı tertemiz olur. Anladınız mı? Öyle uygulamadığımız tekniği yapmayalım. Aynı şekilde bir yerimizi devam edip gidiyoruz. Şimdi bir bakalım mı yakamızın duruşuna? Giyelim Filiz bir. Deminkiyle şimdikinin arasındaki farkı görelim. Dışın görüküyor lütfen, Filiz kapalısın. Günahıma ben girmeyeyim. Bakın demin nasıldı arkadaşımız yakamız? Çok abes bir şekilde, iğrenç bir şekilde şöyle üstüne geliyordu.
Evet. Aşağı iniyor. Evet hocam.
Aynen. Ki, pardon, ki buradaki bir yerlerimizin kapanması çok farklıydı. Bakın yakamızın bir taktıktan sonra duruşu demin ki şekliyle şimdiki şekli çok farklı. Bakın yakamızı bu şekilde yaka pensiyle kapatabiliriz. Burada yakadan gelen bir göğüs pensi yapmış olduk.
Evet.
Dediğim gibi hatalarımızı düzeltilemeyecek bir şeyi yoktur. Mutlaka düzelir. Ama sadece düzelmeyecek şey Kumaşımızı yerleştirirken ters yüz bakarak kumaş kesersek beden olarak bir tarafa yüzü geldi, altına da karşısına tersini yerleştirirsek iki taraf sağ ya da sol olur. Onu düzeltemem arkadaşlar. Ona ne yaparım? Farklı kumaşla monte ederim. Kendi kumaşıyla düzelmez. Ona da dikkat etmek lazım. Şimdi şu yakayın duruşu bence gayet güzel oldu.
Evet hocam, teşekkürler.
Eline sağlık.
Teşekkür.
Bir daha bu hatayı yapmam.
Sizin elinize sağlık hocam.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Teşekkürler.